Düğme. Oyunda ana ekranınız.
Arkadaşlar bugün PlayStation'daki oyunlarımı tanıtıyorum.
Düğme.
İlk olarak arkadaşlar yeni çıkan oyun FIFA iki bin yirmi altıyı size tanıtacağım.
P S beş. E A Sports F C yirmi altı.
Belki ilk tanıtan benimdir YouTube'da. Evet arkadaşlar girdim şu an.
E A Sports F C yirmi altı.
Bakın FIFA iki bin yirmi altı. Arkadaşlar bakın açılışı böyle.
Açılışı çok iyi.
Evet arkadaşlar.
Yeni bir engellenen sahneleri bildirimler için E A hesap A sayfa E A Sports F C yirmi altı.
PlayStation olmayanlar telefondan da oynayabiliyor arkadaşlar. Arkadaşlar Ultimate var, teknik direktör kariyeri var.
Yeni bildirim. Oyun kaydı sürdürülüyor.
Arkadaşlar bir maç atalım hemen. Arkadaşlar dediğim gibi Ertem Şener var arkadaşlar.
Yeni A sayfası yükleniyor.
Türkçe spiker olarak.
E A S A E A Sports F C yirmi altı.
Arkadaşlar hemen giriyorum şimdi teknik direktör kariyerine.
Yeni bildirim. Oyun kaydı sürdürülüyor.
Maç yap maç.
Maç yapacağım zaten arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar maç yapacağım. Arkadaşlar takımım Galatasaray. Bakın arkadaşlar kadro böyle. Bazı transferler ekledim arkadaşlar. Grealish'i transfer ettim. Darwin Nunez'i transfer ettim arkadaşlar. Uğurcan Çakır zaten vardı. Yedeklerim böyle arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Lemina var. Yedek takımım da böyle arkadaşlar. Aşağıda da var. Ahmet Kutucu falan var arkadaşlar. Neyse kadroyu çok göstermeden kısa keseyim. Bu arada arkadaşlar indirimde FIFA iki bin yirmi altı. Şimdi alacaklar alsın. Sonra çünkü bayağı para olacak. Arkadaşlar Alanyaspor ve Galatasaray maç yapacak şimdi.
Arkadaşlar yorumlara yazın, sence kim kazanır?
Arkadaşlar tabii ki ben kazanacağım. Bakın arkadaşlar. Sesi duyuyor musunuz arkadaşlar?
Arkadaşlar oyuncular çok gerçekçi.
Arkadaşlar Sara'nın benzerliğine bakın. Sané'nin. Arkadaşlar yeni, iki bin yirmi altı yeni böyle görüntüsü. Arkadaşlar bakın Türkçe spiker Ertem Şener. Ertem Şener ile Özkan Öztürk. Yani en sevdiğim yorumcular ikisi de. Arkadaşlar bu gol size gelsin.
Aa direkt.
Allah direkt. Arkadaşlar bu arada ben Galatasaray'ım, yeniden açıklayayım.
Beyazlı olanlar. Buradan biraz net gözükmüyor arkadaşlar. O aldı.
Şey yapsana, büyütsene.
Büyüttüm.
Net gözüküyor mu?
Çok değil.
Çok net görünsün. Çok daha büyük.
Ömer, Ömer o zaman televizyonun hepsi gözükmez.
Arkadaşlar. Şimdi bir orta arkadaşlar olmadı.
Arkadaşlar vur Torreira. Ol.
Allah arkadaşlar. Torreira'nın benzerliğine bakın arkadaşlar. Arkadaşlar Mikel Arteta.
Arkadaşlar Torreira hatırlarsanız Fenerbahçe'yi çok güzel bir voley vurmuştu.
Evet arkadaşlar o gün arkadaşlar Fenerlileri severim. Bir sürü arkadaşım var ama o günkü maçı hatırlayanlar bilir. Mükemmel bir maçtı. Ben de Galatasaraylıyım. Arkadaşlar şimdi Grealish'te top.
Vur lan.
Ya o kadar zor değil tabii telefondaki gibi arkadaşlar. Kaleciler iyi. Arkadaşlar bir sürü oyuncu yükseltmeleri de var. Mesela Davidson seksen genden seksen ikiye yükselmiş. Gabriel Sara da arkadaşlar çok yükselmiş.
Bas.
Arkadaşlar Grealish, Grealish çok güzel çıkardı.
Kanka biraz daha yaklaşsana.
Çok güzel çıkardı arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi orta açıyor. Gol olur mu? Şimdi gol olur mu arkadaşlar? Yorumlara yazın. Oo! Gol, gol be!
Gol be.
Arkadaşlar bu gol size gelsin. Ark Arkadaşlar Ronald Sallai.
Kanka yedi görünce aklıma Kerem Aktürkoğlu geliyor.
Bu espri Fenerliler için arkadaşlar. Arkadaşlar Kerem Aktürkoğlu mu Yunus Akgün mü? Onu da yazın. Arkadaşlar Kerem Aktürkoğlu mu Yunus Akgün mü? Onu da yorumlara yazın.
Arkadaşlar bence çok net
Ar- Arkadaşlar Yunus Akgün daha iyi.
Yunus abi. Ara pas. Bas Ömer, bütün gücünle koş. Basılı tut.
Arkadaşlar bu gol size gelsin. Torreira! Hayır olmadı. Ya arkadaşlar ben yapabildiğimi yapıyorum. Bir sürü şut çektim bakın. Sadece bir tanesi gol oldu. Arkadaşlar bence alın Türkçe spiker de var. <laughs> Japon spikerler böyle arkadaşlar.
Bir bak.
Arkadaşlar çok zor ya. Ya ben bir de profesyonel mod yaptım. Bayağı zor zorlanıyorum gol atmakta. Adam da çok iyi oynuyor arkadaşlar. Yeni transferler de eklendi bu arada.
Gol yediniz.
Osimhen, Eren Elmalı falan. Uğurcan.
Oy pazar. Ömer hadi.
Ya profesyonel dedim, çok zor arkadaşlar.
O helal. Koş koş koş.
Ah be, olmadı arkadaşlar. Grealish çok da hızlı değil. Yani hızlı da. Arkadaşlar
Ramos mu ya o? Ara pas, ara pas.
Sara. Oo çok iyi ara pas orada.
Ömer bütün gücünle de para bas.
Bekle.
Git kalenin önüne, git kalenin. Gol.
Hayır.
Gol bu.
Oh, Roşata.
O rövaşata.
İlk yarı bitti arkadaşlar.
Hemen başlat.
Arkadaşlar bir daha böyle videolar çekeceğiz. Arkadaşlar sizce bir oyuncu alayım mı oyuna? Arkadaşlar alayım mı söyleyin. Arkadaşlar çok genç oyuncular da var. Belat Luş gibi mesela. Batu Ayşen gibi.
Ömer bize bakarak konuş.
Neyse şu anda oyuncu sokmadım. Ah be. Doğru söylüyor. Erdem, Ertem Şener doğru söylüyor arkadaşlar. İsabetli vurmadıktan sonra isterseniz çok sert vurun ama hiçbir... Ooo, faul kırmızı. Osimhen'e penaltı.
Kime faul yapıldı?
Osimhen'e. Acaba kırmızı kart, sarı kart verdi arkadaşlar. Acaba free kick.
Buradan atabilir misin?
Ya zor tabi de. Belki atarım.
Messi gibi at hadi bakalım.
Sara attı.
Atamadın. Oh!
Oo!
Falsoyu gördün mü?
Çok iyi falso atıyor ya Sara.
Kim attı o?
Sara.
Ha.
Hadi be oğlum çok iyi çalımladı.
Ay.
Kalktı.
Ara pas.
Ara pas vermem şu anda. Eren.
Ortaya aç.
Eren çok güzel çalım. Abi. Oo, Osimhen rövaşata. Faul mi? Yok faul yok. Onlar faulmüş.
Offside.
Hacı Hayrettin. Hep konuşuyorlar arkadaşlar. Bu PES'teki gibi değil, hep konuşuyorlar. FIFA mı PES mi onu da yazın yorumlara.
Ömer içeri geç.
Açtım.
Gol bu.
Aa ya rövaşata denedi de olmadı.
Rosetta değil, voley.
Ya yarı rövaşata işte. Arkadaşlar sizce gol mü? Ah be çok kötü oldu.
Yavaş vurdun.
Aynen ama üstüne de attı ya. Sert gelse de o olmazdı.
Ah.
Ah be. Haydi Torreira.
Al ondan. Aç içeri.
Durdu.
Offside.
Açtı. Offside yok.
Offside.
Of son gelişine.
Uf.
Çok iyi vurdu. En, en sevdiğiniz PlayStation oyununu da yazın bu arada arkadaşlar.
Arkadaşlar bence Astrobot.
Bence FIFA iki bin yirmi altı.
Gol o.
Of gene.
Ah.
Oğlum hareket etmedi oyuncu.
Of, çok güzel pas verdi be.
Oy bas Ömer bu. Ya.
Olmadı ya.
Aldın o topu. Ömer ayağından çok açıyorsun topu.
Arkadaşlar adam da çok iyi oynuyor. Ay, adam da çok iyi oynuyor.
Hayır, ayağından topu açıyorsun.
Darwin Núñez.
Ah.
Çok güzel.
Uy.
Oy.
Gol olur.
Sara! Paul Victor.
Arkadaşlar şu an bir sıfır. Ömer önde.
Arkadaşlar adam da iyi oynuyor. Gol atabilir. Of Grealish çok güzel çalım. Hadi be.
Bu gol arkadaşlar. Gol. Ah.
Hayır ya. Ya rövaşata gol atmak istiyordum da o gün gitmiş. Gerçekten doğru söylüyor. Gol olsaydı. Şimdi Grealish. Grealish.
Bu gol. Uy, Kevin De Bruyne.
Ya offside.
Osimhen çok önde kalıyor.
Evet ya. Yani bitti zaten maç da. FIFA iki bin yirmi altının ilk maçını ve tanıttık arkadaşlar.
Arkadaşlar Ömer Alanya Galatasaray maçını yendi.
Böyle arkadaşlar maç sonu röportajına da giriyorum arkadaşlar. Röportaj da böyle. Hocam, hoca İngiliz olduğu için İngiliz soruyorlar bu arada. Türk olsa bugün sana pas Arkadaşlar sana sizce çok iyi mi verelim? Yüreklendir mi verelim? Performansını bence sana güzeldi arkadaşlar. Arkadaşlar Gabriel Sara çok iyiydi. O da çok iyiydi. Sizce David nasıldı? Ben böyle veriyorum da siz de yorumlara yazın nasıl oynadılar diye.
Osimhen'i sorsaydılar ya.
Osimhen'i keşke sorsaydı. Arkadaşlar UEFA maçı şu an. UEFA maçını yapalım mı acaba? UEFA maçını da yapalım, bitirelim videoyu. Arkadaşlar Galatasaray kadrosundaki bütün oyuncular çok hızlı.
Arkadaşlar UEFA maçı. Az önceki maç lig maçıydı. Şimdi ise UEFA maçı arkadaşlar. Bu maç lig maçından daha önemli. Arkadaşlar ilk maçımı yenmiştim bir sıfır. Aman beş bir. P A O K diye bir tane takımı UEFA kupasında. Birinci maçımı yenmiştim. Şimdi ikinci maçımı yeneceğim.
Az önce yaptığım maç ilk oyunum muydu?
Yok da çok oynadım arkadaşlar. Ben bir daha yeni çıktı zaten. Dün çıktı.
Foul.
İlk maçımı kazanmıştım arkadaşlar UEFA kupasında.
Aa.
Allah çok iyi vurdu. Direkten döndü.
Hayır.
Gol oluyordu ha. Sarı kart.
Sarı kart Davidson'a. Arkadaşlar Davidson'a sarı çıktı. Şu yaptığı foul.
Doğru mu sizce yazın ama doğru arkadaşlar. Adam harika.
Arkadaşlar bence kırmızı olmalıydı.
Yok ya, gol ihtimali yok da.
Kanka gol ihtimali vardı.
Yoktu oğlum. Bir sürü defans vardı daha.
Adamın
Taç. Arkadaşlar Leroy Sané oyunda çok hızlı gerçekten. Hızlı oyuncuları çok seviyorum.
Osimhen'i koşma koşsa keşke şu an.
Oo, Sané'ye çok güzel pas.
İçeri koş.
Arkadaşlar bu sizce gol mü?
Gol bu.
Yorumlara yazın. Nasıl bir gol? Golü çek.
Arkadaşlar gol, golün tekrarını izle bu arada.
Arkadaşlar golü tekrarını izleyin. Mükemmel bir gol. Of, böyle gol olmaz.
Arkadaşlar oyuncular çok gerçekçi değil mi?
Arkadaşlar bakın Sané açıyor.
Arkadaşlar Leon sonra uçtu.
Arkadaşlar Osimhen havada uyudu gerçekten. Öyle bir vurmuş ki topa. Kaleci ne yapsın?
Tam da köşeye. Kaleci çaresiz.
<laughs> Yeniden başlattılar arkadaşlar maçı.
Muhteşem bir goldü. Puskaslık goldü bence.
Ya güzeldi. Osimhen rövaşata deyince aklıma Antalya Spor attığı rövaşata golü geldi.
Benim de.
Of çok güzel yatırdı. Arkadaşlar tabi yurt dışı takımları da iyi olduğu için zorlanıyorum ben.
At saniye. Aa, offside.
Oo. Of çok güzel vurdu.
Bravo kaleci.
Kaleci çok iyi çıkardı. Arkadaşlar simüle de edebiliyorsunuz bu arada. Sıkıldıysanız maçtan. Ama bence iki bin yirmi altıda sıkılmaz. Yani ben sevdim. Arkadaşlar.
Bizde o top.
Grealish de çok iyi. Of çok güzel.
Uf.
Hoppa.
At içeri.
Oo oğlum adam beş kişi arasından geçti de kaybetti.
Ya çok değişik adamlar var ya. He ille mesela.
O.
Arkadaşlar oyunda Uğurcan Çakır da çok iyi bu arada. Yani siz de oynuyorsanız ve teknik direktör kariyeri oynuyorsanız kaleci transferi yapacaksanız kale, kaleci transferini Uğurcan yapın bence. Çünkü oyunda gerçekten çok iyi. Bir rövaşata golü mı?
Gol bu.
Allah sana kötü vurdu. Grealish.
Abi sen Osimhen olamaz.
Aa. Osimhen mi Nesyri mi arkadaşlar? En-Nesyri.
Gol bu.
Ah be, Sané nereye açtı? Sané'nin açtığı ortayı gördünüz mü arkadaşlar? Çok değişik bir orta açtı. Of, çok güzel vurdu ya. Cennet hareket etmiyor ha. Evet arkadaşlar, ilk yarımız bitti, ikinci yarıdayız şimdi.
Arkadaşlar birinci yarıyı bir sıfır önde başladık. Şimdi bakalım. Allah, o liderliği koruyabileceğiz mi?
Oo.
Çok iyi pas. Gol bu. Oy.
Oo. Leroy Sané.
Başlar başlamaz gol.
Aynen arkadaşlar.
Leroy Sané attı değil mi? Evet.
Aynen. Geçtim. O kadar da iyi bir gol atmadı. Arkadaşlar Osimhen'in golü daha iyiydi bence. Of, çok güzel bir pas.
Koş içeri. Kale vur.
Gabriel
Gol bu. Ah.
Somuro.
Arkadaşlar kalecileri çok iyi.
Abdülkerim. Abdülkerim. Arkadaşlar artık bu videoda günün son videosuydu. Ah be Osimhen'e keşke gelseydi ya. Torreira da çok iyi arkadaşlar oyunda. Galatasaraylıyım diye demiyorum ama mesela Fener'den de beğendiğim oyuncular var.
Mesela.
Ya mesela Fener'den En-Nesyri İyi. Şutları falan iyi.
Talisca.
En-Nesyri bu arada arkadaşlar Süper Lig'in en fazla zıplayan oyuncusu. Yani otuz gol attıysa yirmi dokuzu kafayla zaten.
Yerinde durmuyor ki adam. Gol bu.
Harbi oğlum.
Gol bu. Uy!
Adam zıpladı vurdu.
Ömer çok iyi çekti bu arada.
üç sıfır. Çok güzel gol. Arkadaşlar kameramız nasıl? Onu da yazın. Arkadaşlar üç sıfır öndeyiz. Rahatız artık. Gol de yiyebiliriz. Arkadaşlar ama hedefim beş sıfır bitirmek. Aa, Sane sakatlandı. Arkadaşlar maalesef Sane sakatlandı bakın. Ya çok üzüldüm ya. Ya kimi de sokacağım ki şimdi? Arkadaşlar Frankowski'yi soktum. Ya da arkadaşlar genç oyuncu Berat Ürüş'ü soktum. Adamların da maşallah bir sürü sponsor anlaşması var. Grajiş'in tarlası ya. Arkadaşlar beş, beş tane atamam da dört tane atabilirim. Hadi be Osimhen. Arkadaşlar Osimhen hat-trick yapar mı? Nasıl kaçırdı Osimhen? Arkadaşlar Osimhen kaç tane gol attı? Ben de hatırlamıyorum.
Bir.
iki.
Bir.
iki. Arkadaşlar yeni giren oyuncu Berat Luş'la da gol atmaya çalışacağım. Genç oyuncu. Bakın arkadaşlar burada Berat Luş. Çok genç bir oyuncu arkadaşlar.
Oy vur. Orada.
Arkadaşlar çok genç.
Maç bitti arkadaşlar.
Arkadaşlar videomuz burada bitiyor. Diğer videoda görüşürüz. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz.